Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. O kadar konuşuyoruz, Kur'an inceliyoruz. Ne anladın, ne anlattın diye soracak olursanız, bu Kur'an'ın anlatmak istediği ve bizim anlamak istediğimiz, insanlara da aktarmak istediğimiz tek şey şudur. Bizler beşer olarak şunu söylemek zorundayız. İbadet edilecek tek makam, tek ilah olan Allahu Teala'dır. Onun dışında hiçbir şeye ibadet edilmez. Bu ibadetin içinde kulluk etmek vardır. Siz yaranmak istersiniz, yakarmak istersiniz, yalvarmak istersiniz. İşte bunların hepsini Allah'a yapacaksınız. Sizin elinizden tutacak olan, kurtaracak olan, memnun edecek olan da Allahu Teala'dır. Şimdi Ali İmran suresinde 79 ve 80. ayetleri tekrar değerlendirelim ve 81'den inşallah devam edelim. Şöyleydi, beşerden hiç kimseye Allahu Teala bir kitap, hükmetme, nübüvvet versin de sonra insanlara bana ibadet edin Allah dururken desin. Böyle bir şey demez. Ancak Efendinize yakın olmak için onun size indirdiği kitaptan eğitim, öğretim yaparak bilgi sahibi olun ve böylece Allah'a yakın olmaya çalışın der. Ve şunu da emretmez. Melekleri ve nebileri erbaplar, yani dinde yetkililer, makam sahipleri edinin. Hayır, böyle bir şey yok. Allahu Teala bir karar alır, onu uygulatıcı olarak meleklere ve nebilere haber gönderir. Yapın bunu, insanlara aktarın diye. Onlar da insanlara aktarırlar. Allah'a kulluk edin derler. Bizi Allah ile aranıza sokup kurtarıcılar, şefaatçılar tayin etmeyin derler. Eğer öyle yaparsalar küfür etmiş olurlar. İnsanlara da küfre bulaştırmış olurlar. Tam olarak Allah'ın dediğini anlayıp teslim olduktan sonra. Şimdi 81. ayetten devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ehazallahu mithakan nebiyyin.
Ne zaman ki Allah aldığında misak, tutulacağına dair vesikalandırılmış söz, nebilerden aldığında, beşerden seçilmiş kimselerden, o da nedir? Şudur. Lema ateytukum min kitabin ve hikmetin. Ne zaman ki gerçekten biz size ne verdiysek, ne verdiysem size kitaptan, kanundan ve kanunun yürürlüğe konulması işi hikmetten. Tümme ca'ekum rasûlen musaddikun. Sonra eğer ki gelirse size bir rasul, bir haber, haberle beraber haberci, musaddık, doğrulayıcı olarak lima ma'akum, sizinle beraber olanı, letu'minunne bihi, ona elbette inanmalısınız. Ve letensurunehu, ve ona yardımcı olmalısınız. Şimdi biraz daha yalan anlaşılır açıklayalım, anlamaya çalışalım bu ayeti. Ne zaman aldığında Allah misak, tutulacağına dair vesikalı sözleşmesini nebilerin, bakın nebilerin, beşerden seçilmişlerin, kutsanmışların, bunlardan misak alıyor. Misak neydi? Belgeli sözleşmek. O da nedir? Vahiydir. Bizim misakımız Kur'an-ı Kerim'dir. Allah ile olan misakımızın vesikalı sözleşmesinin belgesi Kur'an-ı Kerim'dir. İşte nebileri de inen vahiylerde bu var. Allah-u Teala ne zaman onlarla misaklaştığında şöyle diyor onlara: Ne verdiysem size kitaptan, kanundan indirilmiş olarak ve hikmetten, kanunu yürütmeden, ondan sonra size bir Resul gelirse musaddık, doğrulayıcı olarak sizinle beraber olanı, siz ona inanmak zorundasınız, inanmalısınız. Hem kendinizde olan kitaba inanacaksınız, hem de o gelen kitaba inanacaksınız. Hep beraber inanacaksınız ve yardımlaşacaksınız. Böyle dediğinde Allahu Teala ondan sonra tekrarladı. Kale e ekrartum. İkrar ettiniz mi? İkrar gönlünüze yatkın oldu mu? Kafanıza yattı mı? Gönlünüze yattı mı? Ve böylece emin bir şekilde karar aldınız mı? Kabul ediyor musunuz? Ve ehaztum ala zalikum isri. Ve ısrı.
İkrar ediyor musunuz? Gönlünüze yatıp aklınızı ikna edecek şekilde karar alıp kabul ediyor ve alıyor musunuz bu ısrı? Daraltıcı, zorlayıcı bağımı? Ne dediler? Kale, şöyle dediler. Kalu. Ekrarna, evet. Biz ikrar ediyoruz, kabul ediyoruz. Gönlümüzde yattırdık, aklımızı ikna ettik, düşündük, taşındık, karar alıp kabul ettik. Neyi kabul ettik? Sen tek ilahsın. Dinde efendi sensin, Rab sensin. Sen istediğin gibi kanun gönderirsin. İçimizden istediğin gibi nebileri seçersin. Bu seçtiklerini, indirdiklerini kabul ediyoruz. Bizden sonra gelecek olan nebiyi de, nebileri de, kitapları da kabul edeceğiz. Çünkü bu senin kararındır. Sensin tek ilah. Kabul ediyoruz dediniz. Kale, öyleyse Allahu Teala dedi. Fe eşhedü, artık gözünüzle görün, kalbinizde şahit olun. Bir nebi indirdim size, yanında misakı var, vesikalı sözleşmesi. Ve ene ma'akum mineşşahidin. Ben de sizinle beraber şahitlerdenim. Femen tevella, artık bu misaktan sonra, bu ikrardan sonra kim tevelli olursa, ba'de zalik, femen tevella ba'de zalik, bundan sonra, bu hakikatten sonra, misakten ve ısırdan, ikrardan sonra kim arkasını dönerse, feulaike humul fasikun. İşte onlar zıvanadan çıkmış kimselerdir. Onlar gerçekten uzaklaşmış, sözleşmeyi kaldırıp atmış, zıvanadan çıkmış beyinsizlerdir onlar. Burada ne kastediliyor? Bellidir. Kur'an-ı Kerim geldi, Muhammed Resul geldi. Ehli kitaptan Zebur, Tevrat, İncil, diğer ehli kitap mensubu insanlar söz verdiler. Söz ellerindeki kitapların hepsinde var. Bizden sonra bir kitap daha gelecek, bir nebi daha gelecek. Ona uyacağız, destekleyeceğiz, kabul edeceğiz. Söz mü söz? Şimdi siz sözü niye değiştiriyorsunuz? İşte siz fasıklarsınız. Zıvanadan çıkmışsınız. Gönlünüz kaydı, aklınız ufkunu yitirdi. Debelenip duruyorsunuz.
Allah'ın efendi olması burada yine karşımıza çıkıyor. Dinde tek yetkili odur. Ve insanlara sadece içlerinden nebi gönderir, kanunlar gönderir. O nebiler de sadece o kanunları uygulayıcı birer örnek teşkil ederler. Yoksa Allah ile kullar arasında ibadete eklenmiş makam sahibi değillerdir. Ehli kitaptan herkesin şunu iyi bilmesi gerekiyor. Bizler nasıl Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u hepsini tasdik ediyorsak, kabul ediyorsak, sizler de Kur'an-ı Kerim'i kabul etmek zorundasınız. Bu böyledir. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.